Kolay ödeme, hızlı hizmet sloganıyla hareket eden Edirne Belediyesi, vatandaşların işlemlerini kolaylaştırmak için çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Edirne Belediyesi vatandaşların ödeme işlemlerini daha da kolaylaştırmak adına Türkiye İş Bankası ve QNB Finansbank'la online entegrasyonunu tamamladı. Vatandaşlar artık Türkiye İş Bankası mobil ve internet bankacılığı üzerinden su faturası ve vergi ödeme işlemlerini, QNB Finansbank mobil ve internet bankacılığı üzerindense belediyeye ait tüm ödeme işlemlerini hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleştirebilecek. Edirne Belediyesi Vakıfbank, Halkbank, Ziraat Bankası, Akbank, Türkiye Ekonomi Bankası, Yapı ve Kredi Bankası, Denizbank, Albaraka Türk Katılım Bankası, Kuveyt Türk Katılım Bankası gibi bankalarla mevcutta online tahsilat işlemlerini yürütmekteydi. Tüm bu bankaların yanına Türkiye İş Bankası ve QNB Finansbank'ın da eklenmesiyle vatandaşların ödeme seçenekleri daha da genişlemiş oldu. Ayrıca Türkiye Finans Bankası, Garanti Bankası ve Şekerbank'tan su faturası ödemeleri için otomatik ödeme talimatı verilebilecek. Böylelikle su faturaları gecikmeden ödenecek. Vatandaşlar ayrıca bankaların yanı sıra E-Devlet Kapısı ve Edirne Belediye Başkanlığı resmi internet sitesi üzerinden de tüm ödeme işlemlerini kolaylıkla gerçekleştirecek. Konuyla ilgili açıklama yapan Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Edirne Belediyesi olarak vatandaşlarımızın memnuniyeti ve konforu en büyük önceliğimiz. Birlikte daha güçlüyüz sloganıyla hizmetlerimizi en üst seviyeye taşımak için çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz dedi.